Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaprekar sayılarıyla favori sayımın karşılaştırmasını yapacağız. Bakalım hangisi sizce daha güzel, hangisi sizin hoşunuza gidecek. Kaprekar sayıları daha önceki bir videomda da paylaşmıştım. Hintli bir matematikçi Kaprekar tarafından bulunmuştur. Bu sayıların özelliği, sayıların basamaklarını iki grupta topladığımızda ilk sayının karesine eşit çıkıyor. Nasılmış? Şöyle hemen bir iki tane örnekle gösterelim. Basit bir sayımız olsun. Mesela diyelim ki dokuz. dokuzun karesine seksen bir. Rakamlarını topla. sekiz artı bir eşittir dokuz. Şu ortadan ikiye ayırdık. İlk sayımızı bulduk. Bunun gibi arkadaşlar çok sayılar var. kırk beş, elli beş, doksan dokuz, yedi yüz üç, dokuz yüz doksan dokuz, iki bin iki yüz yirmi üç şeklinde gidiyor. Mesela bir tane daha deneyelim. kırk beşi deneyelim arkadaşlar. kırk beşin öncelikle karesini alalım. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere dört yirmi, yirmi iki. dört kere beş yirmi, elde var iki. dört kere dört on altı, on sekiz. Toplayalım. beş, iki, on, iki. Şimdi bu sayıları iki gruba ayırıyoruz. Şöyle ki yirmi, yirmi beş. Topluyorum arkadaşlar. yirmi ile yirmi beşi topluyorum. İlk sayım olan kırk beşe ulaşıyorum. Gördüğünüz üzere bayağı bir böyle enteresan sayı. Şimdi mesela bir de büyük sayılardan bir tanesini deneyelim. yedi yüz üçü deneyelim. yedi yüz üçün öncelikle bir karesini alalım. yedi yüz üçün karesi üç kere üç dokuz, sıfır, yirmi bir, sıfır, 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 yedi kere üç yirmi bir, yedi kere üç yirmi bir, elde var iki, şöyle yirmi bir, şurası yok. yedi kere yedi kırk dokuz. Toplayalım bu sayıları arkadaşlar. dokuz, sıfır, iki, dört, dört yüz doksan dört. Bu sayıları ortadan ikiye ayırıyorum. Şöyle ki mesela dört yüz doksan dörde iki yüz dokuz. Bunların ikisini topluyorum arkadaşlar. dört yüz doksan dört ile iki yüz dokuzu topluyorum. dört dokuz daha on üç, elde var bir. Buraya eklersek sıfır, dört iki daha altı, bir de oradan geldi yedi. Gördüğünüz gibi bizim ilk baştaki sayımıza ulaştık. Bunlara kaprekar sayıları deniyor. Siz de şu belirtilen diğer sayıları bir kendiniz deneyin bakalım. Kendiniz de buna benzer o eşitlikleri sağlayabiliyor musunuz? Bir de benim favori sayım var arkadaşlar. Nedir o sayı? üç bin dört yüz otuz beş. Bu sayının özelliği ne? Bu sayının özelliği şu arkadaşlar. Her bir sayının rakamlarını alıyorsunuz. Kendisi kadar kuvvetini hesaplıyorsunuz. üç üzeri üç. dördü alıyorum. Üzerine dört ekliyorum. üçü alıyorum. Üzerine üç ekliyorum. beşi alıyorum. Üzerine beş ekliyorum. Sonra bu çıkan sonuçları topladığımda benim üç bin dört yüz otuz beş favori sayımı veriyor. Şöyle ki üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi, dördün dördüncü kuvveti altmış dört, iki yüz elli altı, üçün üçüncü kuvveti tekrar yirmi yedi, beşin beşinci kuvveti, beşin dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beş, üç bin yüz yirmi beş yapar. Bu sayıları toplayalım. yirmi yedi, yirmi yedi, elli dört, üç yüz on, üç yüz on eklerseniz buraya arkadaşlar beş, üç, dört, gördüğünüz üzere üç bin dört yüz yirmi beşi tekrar buluyoruz. Peki sizin favori sayınız ne? Aşağı yorumlara yazın. Bakalım sizin favori sayınız neymiş? Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.